Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber IRFZ44N MOSFET'inden bir tane küçük bir amfi devresi yapacağız. Öncelikle kullanmamız gereken aletlerimiz bir tane IRFZ44N MOSFET, bir tane 1K kilo direncimiz, bir tane de 100 mikrofarad 16 volt kondansatör. İlk önce transistörümüzün ayaklarını şu şekilde ayarlıyoruz. Kondansatörün eksi ucunu yine MOSFET'imize bağlıyoruz. Tamam. Arkadaşlar, hoparlörümüzün bir ucunu yine aynı şekilde direncimize bağlayacağız.
Besleme kablomuz, bilgisayara bağlayacağımız güç kablomuz. Güç kablomuzun da eksi ucunu ısındığı için bir yerini bağlarken diğeri kopuyor. Son olarak da hoparlör ve besleme kablosunu birbirine bağlayacağız. Arkadaşlar devremiz hazır. Kulaklık çıkışından, yani ses alacağımız uç, hoparlör ucumuzun artısı eksisi, bu da besleme ucumuz. Devremiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi testine başlayacağız. Arkadaşlar devremizi bağladık. Besleme girişini USB girişine bağladık. Kulaklık çıkışına da beslememizi bağladık. Ses girişimizi bağladık. Hoparlörümüz de burada. Bu güçteki böyle bir devreye göre gayet başarılı.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear
Arkadaşlar yeni videoların devamı için kanalıma desteklerinizi bekliyorum.